Masum ve masum kimse Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun. Kıymetli dostlar, Bir Dünya İnsani Yardım Derneği Afrika'nın Çad ülkesinde ihtiyacı olan köylerde su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Ülkemizdeki birçok illerde meydana gelen deprem dolayısıyla inşallah önümüzdeki su kuyusu projelerimizin tamamını inşallah deprem bölgesindeki şehitlerimiz adına yapılacak. Bu da su kuyumuzun birincisi Kahramanmaraş Deprem Şehitleri Su Kuyusu. Şu anda da arkadaşlarımız Hatay Deprem Şehitleri Su Kuyusu'na devam ediyorlar. Devamında da diğer illerimizle alakalı çalışmalar devam edecek. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Sondaj işlemimizi gerçekleştiriyoruz. İnşallah açılıştaki mutlulukta buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak Orta Afrika ülkesi Çad'dayız. Sizlerle beraber sizlerin sayesinde ve Rabbimin izniyle ümmetin mazlum evlatlarını temiz sularla buluşturmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Bizzat kendimiz gelip bizzat yerinde tespit ediyoruz ve buralara susuz köylerimize temiz sularla buluşturuyoruz. Sizler bu evlatlarımızı temiz sularla buluşturmadan önce burada görmüş olduğunuz kardeşlerimiz kilometrelerce uzaklığa gidip ailelerine öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere günde iki defa su getiriyorlardı başlarının üstünde. Şimdi köylerinin tam da ortasına Kahramanmaraş Deprem Şehitleri su kuyumuzu açıp bu evlatlarımıza hediye edeceğiz inşallah. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de biz her şeye suyla hayat verdik buyuruyor. Sizler eşrefi mahlukat olan, yani yaratılmışların en şereflisi olan insanoğluna Allah'ın izniyle hayat verdiniz inşallah. Burada bugün bu su kuyumuzun açılmasına vesile olanların isimlerini kameraman kardeşim şimdi size tek tek gösterecek. Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Mevla Teala sizleri ni'mel abd, sizler ne güzel kuldunuz ifadesine mazhar eylesin. Merhum ve merhumelerimizin de kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eylesin. Yarın mahşer gününde tamamımıza selamun aleyküm dıptum fedhuluha halidin. Selam sizin üzerinize olsun. Buyurun, dilediğiniz cennetlerime girebilirsiniz buyurduğu kullarından olmayı sizlere de bizlere de ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Bu işlerin tamamının neticesinde bizim muradımız radıyallahu anhum ve radu'an. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Ya Rab, biz senden razıyız. Sen de ümmetin mazlum evlatlarını binlerce kilometre uzaklıktan düşünen, koruyup kollayan, onlara destek olanlardan dünya ve ahiret razı ol. Ya Rab, ülkemizi bu gibi afetlerden muhafaza eyle. Bizim ülkemiz hayırseverdir. Bizim ülkemiz gönlü geniştir ya Rab. Ne olur böyle afetlerle bizleri sınama inşallah. Depremde şehit düşen kardeşlerimizin şehadetini kabul eyle. Onları Resulullah'a komşu eyle inşallah. Hazreti Hamza'ya komşu eyle. Firdevs cennetlerinde onları muhafaza et. Kevser havuzlarından kana kana içir ya Rabbi. Şu Ramazan-ı Şerif'te elli derece sıcak var ya Rabbi. Ümmetin mazlum evlatlarıyla bu kardeşlerimiz için dua ediyoruz. Sen dergâh hizmetinde kabul eyle inşallah. Bu kardeşlerimizi daha fazla susuz bırakmadan sularla buluşturuyoruz inşallah. Maşallah, barekallah. Ben berrak suyumuz geldi. Şükürler olsun Rabbime. Ramazan-ı Şerif'te ümmetin mazlum evlatları sizin su kuyunuzla iftar edecek inşallah. Eşer bu.
Maşallah, maşallah, maşallah. Şükran. Şükran. Türkiye. Şükran. Bir dünya. Sellimi. Maşallah, barikallah, binlerce kilometre uzaktaki insanlara, umut olanlara selam olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Ma'asselam.
Irklarımız farklı olsa da mazluma umut olmak inancımızın gereğidir. Mutluluk iyilikte gizlidir. Ramazan iyiliğe sebeptir. Bir Dünya Derneği.